Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Hep de birçok defa Cumhur İttifakı tarafından da Tayyip Erdoğan tarafından veya diğer Cumhur İttifakı'ndaki diğer partiler tarafından da söylenen işte altı artı bir o Millet İttifakı'nın içerisinde diye gösterilen H D P'yi Hüdapar'la birlikte bir karşılaştırma yapacağız. H D P, Hüdapar'ın parti tüzüğünü size okuyacağım. Öyle birkaç noktalarını aldım ki siz yine burada ekranda gördüğünüz gibi web sitelerine girip bu yerleri okuyabilirsiniz. H D P'de şunu söylüyor. Türkiye'de yaşayan ve tüm halkların eşit halklara dayalı demokratik temelli siyasal hak taleplerinin tanınması, başta ana dilde eğitim hakkının tanınması, gelmek üzere ve kimlik ve kültürlerin korunması, geliştirilmesi yönünde gerekli mücadeleyi yürütmeyi diyor. Ayrıca çözümsüzlüğe terk edilen Kürt sorununda kalıcı bir barışın sağlanması ve Kürt halkının tüm sorunlarının kolektif haklar kapsamında demokratik çözüme kavuşturulması için mücadele vermeyi e, diye devam eden bir parti tüzükleri var. Biz H D P'nin bugün Türkiye'de birçok kişinin P K K'ya terör örgütü demediğini biliyoruz. Bunu bir kenara koyuyoruz. Gelelim Hüdapar'a. Hüdapar'ın parti tüzüğü gerçekten okuduğumuzda e, ibretlik bir parti tüzüğü var. Yani ben okuduğumda şok oldum bunu. Diyor ki Kürt oldukları için Türklük, Türkleştirme politikalarının sonucu olarak büyük sıkıntılar yaşamışlar. Bu şekilde hem laiklik hem de Türklük dayatmalarına tepki olarak vuku bulan Şeyh Said kıyamı, e, Dersim ve Ağrı ayaklanmaları büyük bir şiddetle ve katliamlara bastırılmış. Bunlar ve Zilan'daki katliamlarla beraber yüz binlercesi öldürülmüş, yaralanmış ve çok daha fazlası aç ve çıplak bir halde batıya sürgün edilmişlerdir. Bu dönemde yapılan zulüm ve vahşet akıl almaz boyutlara ulaşmıştır. Bir kere burada Türkiye Cumhuriyeti'nin e, soykırım yaptığı gibi bir şeylerden bahsediyor sanırım bu. E, ben bunu anlayabiliyorum, bilmiyorum. E, normalleşmenin gerçekleşmesi ve toplum, toplumsal barışın tesisi için de şu önerileri sunuyor. Öncelikle bugüne kadar yapılan zulümlerden dolayı devlet adına özür dilenmeli ve mağdurlara tazminat e, ödenmelidir diyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkesin Türk olduğu nitelenmesinden vazgeçilerek Kürtlerin varlığı anayasal olarak tanınmalı. Türkler ve Kürtler ülkenin asli kurucu halkları olarak Türkler ve Kürtler ülkenin asli kurucu halkları olarak kabul edilmeli. Ayrıca Kürtçe Türkçe ile beraber ikinci resmi dil olarak kabul edilmeli. Türkçe aynı zamanda eğitim dili olmalıdır. Yeterli talep olması halinde ana dili farklı olan diğer vatandaşların da kendi dillerinde eğitim alabilmeleri önü açılmalıdır. İlköğretim öğrencilerine okutulan ırkçılık kokan andımız ve benzeri metinler kaldırılmalıdır. Muhalif, e, muhtelif yerlerde yazan ne mutlu Türk'üm diye diyene gibi yazılar silinmeli. Bir Türk dünyaya bedeldir şeklindeki ırkçı söylemlere son verilmelidir diyor. Başta vatandaşlık tanımı olmak üzere anayasa ve sistemin bütün resmi literatürüne hakim olan Türklük esaslı dışlayıcı ve ayrımcı söylem terk edilmelidir diyor. Bölgelerde çok yönlü sorunlara yol açan koruculuk sistemi derhal lağvedilmeli ancak mağduriyetlere de sebebiyet verilmemelidir diyor. Sayısı binleri bulan kayıpların akıbeti açıklanmalı, faili meçhul cinayetlerle ilişkin soruşturmalar ciddiyetle yürütülmeli ve sorumlular bulunup cezalandırılmalıdır diyor. Köy yakma ve zorunlu göç olaylarının hesabı sorulmalıdır. Ergenekon, JITEM ve benzeri yapılandırmaların bölgede yaptığı hukuksuzluklar derinlemesine soruşturulmalıdır demiş. Başta Şeyh Said olmak üzere Kürtlerin büyük e, bir saygıyla andıkları Kürt alimlerine zulmedildiği resmen kabul edilmeli ve yakınlarından ve bütün halktan özür dilenmelidir. Son olarak Said Nursi, Şeyh Said ve Seyit Rıza gibi şahsiyetlerin mezar yerleri açıklanmalı, İstiklal Mahkemeleri ile ilgili arşivler derhal açılmalıdır diye e, Hüdapar'ın e, talepleri var. Bu tüzükte resmen bunu talep olarak koymuşlar. Yani bunu e, gidip mahkemede bir dava açamamışlar ya da açtılarsa ben bilmiyorum. Bunu tüzüklerine koymuşlar ve başlığı da e, ana metinde Kürt sorunu. Gördüğünüz gibi. Şimdi herkes kendinin içinde şu şeyi yapmalı, bu koalisyonu yapmalı. Millet İttifakı altı parti ama sürekli olarak Cumhur İttifakı ve partisi, partizanları veya partileri tarafından altı artı bir olarak söylenilen H D P'de olmasında denilen H D P'nin tüzüğüne bakın. Bir de Hizbullah'ın partisi olduğu görüşünde bulunulan bugün parti tüzüğü H D P'den daha ileri seviye, Türkçülükten hiç hoşlanmayan, bu ülkeyi biz beraber kurduk, iki e, milletiz burada başka millet yokmuş gibi havası veren ya da en üstün e, milletler biz burada, biz iki ülkeyiz, bizim de bu ülkede hakkımız var gibi e, söylemlerde bulunan bir parti tüzüğü. Eğer bugüne kadar Hüdapar'ın veya H D P'nin parti tüzüklerini okumadıysanız da bu video dolayısıyla tam olarak parti tüzüklerini anlamış oldunuz. Şimdi söz siz oy veren değerli insanlarda, bu ülkenin evlatlarında. Seçime şurada yirmi beş gün civarı bir şey kaldı. Artık bundan sonra sandığa gidip bu etkenleri de görüp oyunuzu artık ona göre verirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.